Fenomen internet dizisi Adana 01'in oyuncusu Mahmut Ç., iki kişiyi sokak ortasında vurdu. Gözaltına alınan genç oyuncu emniyetteki ifadesinde suçunu itiraf etti. Edinilen bilgiye göre, olay Merkez Seyhan ilçesine bağlı Çınarlı Mahallesi'nde 25 Mayıs günü meydana geldi. İddiaya göre bir kafede çalışan Elif E., kafe sahibi Orhan K. ile birlikte kaldırımda yürüdüğü sırada bir kişi tarafından vurularak yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Olay yerine gelen Adana Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro Amirliği ekipleri yaptıkları çalışmada kadın ve erkeği Mahmut Ç. isimli bir şahsın vurduğunu belirledi. Polis şahsı Seyhan ilçesinde yaptığı baskınla gözaltına aldı. Emniyete götürülen Mahmut Ç.'nin ifadesinde, "Ağabeyime namussuzluk yaptığı için Elif'i vurdum" dediği öğrenildi. Polis merkezindeki işlemleri tamamlanan Mahmut Ç., adliyeye sevk edildi. Polis, silahlı saldırıyı azmettirdiği öne sürülen Ramazan E.'yi yakalamak için çalışma başlattı. Bu arada Mahmut Ç.'nin internet üzerinden yayınlanan 01 dizinde oynadığı öğrenildi. Mahmut Ç.'nin dizide de birkaç kişiyi vurduğu için polis tarafından yakalanıp adli tıpa getirildiği, bu sırada da konuştuğu sahnelerin olduğu belirlendi.